Nereye gidelim? Nereye gidelim? Lobster. Güzeldir orası. Aga be, kaptırdık uçağı. Ramo. Canım ciğerim. Oğlum saat dörde geliyor ya. Bak var ya, esneyeceğiz diye unuttuk var ya. Sırf eğlence sanıyoruz burayı ya. Arkadaşlar hep Eren, bak bir kişi iniyor. Hep Erangel sanıyorum ben. Geç atlıyorum ya. Yani orada en azından kurtarma ihtimalin var. Bura çabuk iniyorsun. dört yüz metre. Kardeşim adam indi. Silah verecek misin sen bugün? Evet. Ya FAMAS o kadar güzel bir silah değil ama yolda bırakmaz herhalde diye düşünüyorum. Pompik severiz. Kardeşim geliyorum hemen. Bak ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Geliyorum hemen. Şurada bakayım. Kardeşim geliyorum. Sakın ha, sakın ölmeyin. Darılırım bak. Hadi bakayım şimdi neredesiniz? Neyse buradan çıkalım bir çatıya da. Karar veririz neredeler. Oraya gidip ölmem yok mu? M yediye geçelim ya. Hadi ama, hadi ama. Bak normalde rush atarım ama. Siz de pusuyorsunuz, ben de pusacağım kardeşim benim. Heh, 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 heh. Bana böyle gel, bana böyle gel, ses ver. Bombam var mı? Bakayım, bomba yok. Evet, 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 evet. Başarabilirsin. Bak pusuculuğun kitabını yazıyorum şu an. Bana sövecek böyle. Tamam, bana sövsün, onu istiyorum. Atla, atla oradan, atla oradan da canını alayım senin. Ciğerini sökeyim. Hadi ama man. Hadi ama. Yapma bunu bana. Kırma Mami abini. Başarabilirsin. Orada mı? Şu köşede herhalde. Bak tam şurada herhalde. Kafasını görür gibi oldum.
Hadi ama. Hadi Cabbar olan. Yüzümü kara çıkarma. Oğlum benim yerim biliyor mu ki lan? Aynen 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 aynen. Orada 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 orada. Bak bu da bot taklidi yapıyor. Gel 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 gel. Gel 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 güzelim. Dayanamadım, ne yapayım? Sıktım. Be- Bu beni görüyor mu acaba? Oy. Aa, uçak sahibi. Kardeşim. Seviyorum seni. Mecbur vurdum ya. Bakayım konuşuyor mu? Kardeşim burada pusu yiye yiye pusu atmayı öğrendik. Yani çok da pusu gibi değildi ama olsun. Biraz bekledik orada yani. Mecbur. Yani ben yine en azından açık alanda bekledim kardeşim benim. Ya buranın üst katı yok mu başka? Son kat mı la bura? Aa, son katmış. Oha, loot'a bak be. Vay, oğlum nereyi lootladın lan sen? Tüm oyunu lootlamış. Canım kardeşim benim. Geliyorum, geliyorum botçuk. Bak hayır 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 hayır. Bak Mami abin geliyor. Dur şu loot'a da bakayım hemen. Hayır hayır bak öbürünü bitirme, rica ediyorum bitirme. Bak bitirme. Ah be, bitirdi ya. Vallahi bitirmedi, orada bir tane daha var. Mükemmel mükemmel, mük mük mük. Basıyoruz hemen, basıyoruz. Bot olmayabilir ama. Ya abi. Ay bot değilmiş ya. Vallahi giderek var ya bok yoluna gidiyorduk ha. Şaka gibi. Hemen bir can yenile, drop var önünde. Drop var, drop var. Drop'a gidiyorum hemen. Güzel. Ah bir de şöyle durmasan var ya, çok güzel olacak. Drop doludur ya. Buralar doludur kardeşim.
Hop, araba. Uazcık. Ya çok riskli bir şey yapıyorum ya. Bu binalar genelde dolu oluyor. Kasıyor zaten. Lan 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 lan. Avuk var. M yirmi dört var. Avuk almayacağım. Ya avuk çok güzel silah. Benim ayrı bir M dört sevdam var ya. A U G'u alabilirdim aslında. Ama gerçekten ya A U G çok güzel bir silah. Ama benim öyle bir M dört sevdam var ki ya bilmiyorum. Yani bırakasım gelmiyor. Groza'yı bile almıyorum ben çoğu zaman ya. Ama hadi M yediyi pek kullanamıyorum. A ikiyi pek kullanamıyorum o kadar iyi ama Groza'yı çok güzel kullanırım da işte almıyorum ya. Yani şimdi diyebilirsiniz, aa, M dört sekmiyor. İşte boş silah, hani eklenti olmadan da sprey atar. Ondan değil ya. Silahın sesi, ne bileyim atış şeyi, şekli, tipi hoşuma gittiği için ee, bırakmak istemiyorum yani. Bir de silahımı geliştirebilsem, buz diyarı var da geliştiremiyoruz işte. Fakiriz. Gelmedi lan. Ben bekledim o buraya rush atar diye de. O büyük ihtimal pusuyor ya. Ya böyle dolanıyor ya da pusuyor ya. Aa, holo varmış. Karşıyım. Neredesin? Alayım ciğerini. He. Aa, burada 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 burada. Arabayı buraya park etmiş. Yerim çok kötü, yerim çok kötü. O gördü büyük ihtimal beni ya. Yerim çok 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 kötü. Hemen acilen ön tarafa gitmem lazım. Görmemiştir ya. Gitsem mi ki? Ama ses veririm bu sefer de. Sansar Faruk niye sesimi almadı ki benim? Ben o kadar açık zıplıyorum. Vallahi açık zıplıyorduk o kadar. Ya kötü yerdeyiz. Sansar. Neredesin lan? Gideceğim ya. Korkan çocuğu olmaz. Çok bekledik. Şimdi, lan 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 bak oyun takılıyor. Böyle takılıyor. Sağa sola hareket ediyor. Ben burada cinnet geçiriyorum. Bak bak taşa girdi ya. Allah Allah. Bak gecenin bir yarısı, tamam mı? Millet uyuyor, küfür etmek istemiyorum P U B G. Allah rızası için ya.
Ya. Güzel. Önümde, önümde, evde. Güzel. Hop gösterdik herhalde. Hangi evdesin? Bomba gelme. Bomba, bomba atacak ya. Sesimi aldıysa ben olsam bomba atardım. Buradan da göstermiyor ki. Siz bombaya geç. Önümde, önümde. Çok güzel kardeşim. Tam istediğimi yaptım biliyor musun? Normalde o üst kata bomba atacaktım ama şimdi gönül rahatlığıyla atabilirim. Hadi inşallah oradasındır. Hadi bismillah. Ananı avradını. Üf. Üf. Böyle bomba yok be. Şimdi diyecek ki bu hile. Hile değilim kardeşim. İzledim seni. Sonra diyeceksin ki bana kardeşim sen benim yerimi nereden biliyordun? Gördüm kardeşim, hani yayını izleyebilirsin. Bak beni takip edip izleyebilirsin beni. Aa bak burada drop çözmüş. M yirmi dört çekmiş. <laughs> Komp bırakıp bak <laughs> niye bıraktıysam zaten kompum vardı benim. Çok güzel, çok güzel. Kaç kilimiz oldu? beş. Az aslında ya. Ama işte bu, bu, bu kardeşimiz bizi biraz oyaladı. Biraz çekindik bundan. Bunu arayalım diye. Neyse olur böyle şeyler. Uy, güzel gidiyoruz. Win gelir mi? Belli olmaz. Seni kim vurdu da bıraktı lan? Loot, lootlamamış. Ya şu dört x'i ben bırakıyorum sen alıyorsun ya. Bak oyun bazen böyle takılıyor. Çok güzel. Severiz böyle oyun takılmalarını, bug'larını. Aslında ben bunun jipini alayım ya. Daha kırk saniyemiz var. Böyle şey gibi çıktık. Öyle sallana sallana gidiyoruz da daha sekiz kişi var. Kardeşim helal et arabaya. Bir tur biniyoruz ama. Ay bu. Aha önümde sıkıyor biri. Kardeşim sıktın hayatını kaybettin. Oo çok attı. Aman Allah lan ben biz, biz öleceğiz. Lan yavaş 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 ya. Al kırdın kırdın. Al. Al kırdın kırdın.
Ay yerim çok kötü. Yerim çok kötü. Yerim çok kötü.
Headshot.
Kardeşim affet. Yani sen bana oradan sıkıntı, sıkıntı yaratacaktın lan. O, o yerde yatan adam mı?
Headshot.
Ya nasıl bir gözüm var be kardeşim ya. Bak oyun donuyor arada. Yani ya yılanlara karşı tavrım çok sert aslında da. Hani şu anki alanda yapabilirler. Sıkıntı yok. Çok kalabalıktı. Yani adam doğal olarak yılanlıyor. Kaç kişi kaldı? Üç kişi kaldı. Benden hariç. Hadi bakayım. Acaba biri solumda, tamam. Biri önümde olsa öbürü arkamda mı acaba? Solumda çok sıkıntı. Oha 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 oha. Kardeşim oradan bana sıkmayacaktın. Tamam, oradan bana sıkmayacaktın, tamam mı? Ya yerim çok kötü ya. Yerim çok kötü. Sen alana girmeyecek misin? Ben seni alana sokacak mıyım peki? Ya bak salak salak oyun takılıyor ya. Bak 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 bak. Vallahi takıldı. Yaşar mıyım? Yaşamam da. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban. Yaşadık lan. Ay. Ay. Abi. Huu. Onu nereden vurdu ki? Bak çok takılıyor oyun ya. Enerjimi bir fullleyeyim. Aha gördüm seni.
Ya alan geldi. Göstersen ne olur bir kerecik. Bak soldan vuracak biri ya. O kadar da golsüz olmazsın be Mami. Çok heyecanlı. Son adam nerede? Ya bu adam nerede ya? Nasıl? Ha, geliyor. Yes be! İşte bu. İşte bu. Ah, rahatladım ya. Abi. Abi. Uy. Ama nerelerden döndük be. Abi gerçekten nerelerden döndük be. Diyeceksiniz ki kademen düşük. Abi platin yani genel altın. Aman altın diyorum. Evet tamam, güzel. Güzel güzel. Ben tekliğe girdim bir de. Biraz burada kasayım dedim kendimi. Öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Tamam. Ay ay nerelerden döndük. Nerelerden